Evet arkadaşlar, yeni bir projeyle daha karşınızdayız. Aracımız Ford Wildtrak. Standart bir araç. Biz bu araca neler yapacağız hep beraber birlikte göreceğiz. Kullanıcımızla beraber neler yapacağımıza karar verdik ve bir liste hazırladık. Bütçemize göre bir araç yapacağız. Fakat güzel bir araç olacak. Aracın bütün detayları aracın gövde rengiyle bir olacak. Yani simsiyah bir araç yapacağız bu araçta. Gelişmeleri hep birlikte göreceğiz neler yapacağımızı. Panjurumuzu değiştirebiliriz. Yükseltmemizi tabii ki profesyonel kitle yapacağız. Bütün bu gördüğümüz detayların hepsini gövde rengi yapalım. Bu boyası atmış gri yerleri hepsini gövde rengi yapalım. Jantımızı, lastiğimizi değiştirelim. Basamaklarımızda da tabii ki boyama işlemleri yapalım. Bu füme yerlerin hiçbirini bırakmayalım. Tavan çıtalarımızda, kapı kollarımızda, arka rol barımızda. Dodiklerimizi kullanalım. Zaten sürgülü kapağımız mevcut bu araçta. Sürgülü kapak ihtiyacımız yok. Arkaya güzel bir kaplamamızı yapar. Bu aracı güzelleştiririz. Videonun devamında neler yapacağız bu araca, Gültaş imzasını nasıl atacağız hep birlikte göreceğiz. Bizi takipte kalın. Evet, aracımızın parçalarını çıkardık. Şu anda boya bölümüne veriyoruz aracımızı. Bu şekilde görüldüğü gibi bütün parçalarını söktük. Tavan çıtalarımızı, yan basamaklarımızı, çamurluk ızgaralarımızı, ön tamponumuzu, kapı kollarımızı, arka sürgülü kapağımızı da çıkardık. Çünkü rol barımızı da boyayacağız aynı renk yapacağımız için. Bu şekilde aracımızı hazırladık ve parçalar boya bölümünde. Birazdan aracımızı da mekanik bölümüne alıp profesyonel yükseltme kitini takarak aracımızı yükseltme işlemlerini de bitireceğiz.
Merhaba arkadaşlar, videomuzun sonuna yaklaştık. Aracımız tamamlandı. Birazdan teslim edeceğiz aracımızı. Biliyorsunuz ki bu aracı neler yaptığımızı videomuzda görmüştük. Biz bu aracı komple siyah görünümlü yaptık. Aracın kendi rengiyle birebir uyumlu. Neler yaptığımızı tek tek anlatmamız gerekirse ön taraftan başlayalım. Ön panjurumuzu değiştirdik bunda. Işıklı panjurumuzu siyaha boyayarak montajını yaptık. Kaputumuzun üzerine scoop, bu da gövde rengine boyandı. Ve şark koruma demirimiz bu şekilde montajı ve boyası yapılarak takıldı. Bunun dışında aracımıza ince film dodik kullandık bu araçta, reflektörlü. Tabii ki biliyorsunuz ki orijinalliği bozmuyoruz hiçbir şekilde. Sensörlerimiz bu şekilde çalışmakta. Bu araca AT lastik kullandık ve Iron Man yükseltme kiti, profesyonel kitle yükseltme işlemleri de mekaniksel olarak yapıldı. Bunun dışında dediğim gibi aracımızda bütün detaylar parlak siyah yapıldı ve üstte çadır montajı yapacağı için müşterimiz çadır ara atkılarımızı da montajıyla beraber bu şekilde bir görünüm sağlandı. Görüldüğü gibi bütün detaylar boyama işlemleri yapıldı. Bunun dışında ekstra olarak kapı kaplamaları ve basamakları aydınlatmamızla daha da şık bir görünüm sağladı. Arka roll barımız biliyorsunuz ki füme renkli kapı kollarıyla beraber, bunu da araç rengiyle beraber bir bütünleştirme yaptık. Arka çamurluk dodiklerimiz ve arka tarafta ledli stoplarımız kullanıldı. F150 modeli dediğimiz bu şekilde kayar ledli güzel bir ledli stopumuz mevcut bunda. Arka tarafta bagaj kaplamamız Ford yazılı büyük kaplama. Arka kendi tamponunu çıkardık ve demir sağlam bir Arka tampon takıldı mapalarıyla beraber. Bunlar da biliyorsunuz ki geri vitese taktığımızda iki tane de büyük ledi mevcut. Kendi orijinal park sensörleri de bu araçta elektriksel montajı yapılarak birebir orijinal şekilde çalışmakta. Bu şekilde kaplamamızın altında kameramız durmakta. Aktif olarak en ufacık bir görüntü değişikliği falan olmamakta. Birebir orijinal şekilde her şey yapılmakta. Ve birazdan aracımızı teslim edeceğiz. Bizi takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Yeni videolarla, yeni araçlarla hep birlikte karşınızda olacağız. Bizi takipte kalın. Evet, aracımızın sahibi geldi.
Biraz erken geldim.
Aleykümselam.
Diyebiliriz, sıkıntı yok. Biz cumartesi trafiği var diye şey
Hoş geldin.
Tamam.
yaptık.
Gel bakalım. Beğeneceğim inşallah. Aracım bu.
Al Deniz, çok güzel olmuş. Yavuzcuğum, beğendin mi?
Benimki kadar olmasa da güzel olmuş yani.
İdare edeceğiz yani, ufak ufak idare edeceksin artık abi.
Yani ufak ufak arkaya bindire götürsün artık böyle. Maşallah. Maşallah diyelim.
Açalım bakalım bir. Beklediğin gibi olmuş mu?
Olmuş. Canavar.
Abi ön tarafın, panjurun, ledlerin. Zaten komple simsiyah bir şey istemiştin.
Instagram'dan bekliyorum. Paylaş.
<laughs> Ledlerin. Gel arka stopların tabii ki daha dehşet oldu. Beğenmiyordun ama takınca arabanın üzerine bak.
Ya
Kayar ledli.
ben beğenmiyorum demedim.
Nasıl olur diye düşündün ama. <laughs> Çok çok güzel oldu. Demirin falan zaten tam bir istediğin gibi oldu yani.
Yavuz'un arkasına bak.
Güle güle kullan.
Arkadan vurmak isteyen vursun.
Tabii canım.
Ben değil o düşsün.
Ama araba bagajı bak on numara olmuş.
Bunlar yeni model stoplar zaten. Bu arabada güzel yakıştı yani.
Çıkan parçaları bagaja attınız değil mi?
Hallederiz abi.
İleride.
Güle güle kullan.
Kapattı kapat. Kapat.